Örgü Aşkım YouTube kanalımdan herkese merhabalar. Bugün sizlere bu görmüş olduğunuz renklerle tığ işi yapımı oldukça kolay, çok güzel bir motif anlatımı yapmaya çalışacağım. Hemen başlayacağım. Öncesinde kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olup yanındaki zili aktif ederseniz bundan sonra paylaşacağım videolardan anında haberdar olursunuz. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsiz. Ayrıca videolarımı beğenerek bana destek olursanız da çok sevinirim. Şimdi modelimizin anlatımına geçelim. Evet arkadaşlar, ipimizi parmağımızın etrafında bir tur çeviriyoruz. Tığımızı alttan geçirerek buraya 1, 2, 3 zincir çekip parmağımdan halkamı çıkarıyorum ve şöyle çekerek halkamı küçültüyorum daha rahat çalışabilmek için. Daha sonra tığımın üzerine ipimi alıp halkanın içine batarak buraya ikili trabzan yapıyoruz. Evet, bu bir. Devam ediyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Evet, trabzanlarımızı 16'ya tamamlayalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, 16'ya tamamladık. Şimdi buradaki ipimizden çekerek halkamızı küçültüyoruz. Ve tığımızın üzerine almadan bakın şuradaki ilk trabzandan batarak buraya kaydırma tekniğiyle kaydırıp kapatıyoruz halkamızı. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 zincir çektim. Tığımın üzerine aldım. Evet, bir tane atlıyorum, ikinciye batıyorum ve buraya ikili trabzan ve bir yuva oluşturuyorum. 1, 2, 3, 4 zincir çekiyorum. Tığımın üzerine alıyorum. Bir trabzan tepesine atlıyorum, ikinciye batıyorum ve tekrardan ikili trabzan ve bir yuva oluşturdum. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Tığımın üzerine aldım ve bir atlıyorum, bir diğerine batarak buraya tekrardan ikili trabzan ve bir yuva oluşturduk. Tekrar edelim. 4 zincir çektik. Tığımızın üzerine aldık. Bakın bir tane atlıyoruz, ikinciye batıyoruz ve buraya ikili trabzan yapıyoruz. Evet, 4 tane yaptık. 4 tane daha yapıp tamamlıyoruz.
Evet arkadaşlar, bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane yuvamızı yaptık. 1, 2, 3, 4 zincir çektik. Bakın bir atlıyoruz. İkinci burada arkadaşlar. Şöyle bir taneyi atlayacağız. Bir tane kalacak burada. 1, 2, 3. Üçüncüye batıyorum. Üçüncü zincire 7 zincir çekmiştik bu kenarda. Üçüncüye battık ve bir yuva daha oluşturduk burada. Şimdi bir zincir çekelim ve hemen şu sıradaki yuvanın içine batarak sık iğne ile geçiş yapalım. Daha sonra 1, 2 zincir çekelim. Tığımızın üzerine alıp bu yuvanın içinden batalım ve ipimizi uzatalım. 1, tekrar edelim. 2, tekrar 3, 4, 5. Bir tane daha yapalım. 6. Altılı dolgu yaptım arkadaşlar. Hepsini çekiyorum. 2 tanesi tığımın üzerinde kalıyor ve bu iki taneyi birlikte çekiyorum. Daha sonra 1, 2, 3, 4 zincir çekiyorum ve aynı yere tekrardan batarak kapatıyorum. Şöyle bir tane fıstık yapmış oluyoruz burada. 1, 2 zincir çekiyorum ve yan tarafa geçiyorum. Bir sonraki yuvanın içine. Buraya da 1, 2 zincir çekiyorum tekrardan. Tığımın üzerine alıp 1, 2, 3, 4, 5, 6. Altılı dolgu yaptım arkadaşlar. Hepsini birlikte çekip son 2 ilmeği tığın üzerinde bırakıyorum. Ve bunu da birlikte çekerek 1, 2, 3, 4 zincir çekiyorum. Aynı yere batarak sık iğne ile kapatıyorum. İkinci fıstığım da oluşmuş oldu. Şimdi 1, 2 zincir çekiyorum ve diğer yuvamın içine geçiyorum. 1, 2 zincir çekiyorum ve burada yapmış olduğumuz işlemin aynısını buraya daha sonra yanındakilere yaparak tekrarlıyoruz. Evet arkadaşlar, toplamda 8 tane fıstığımız oluştu. Şimdi 1, 2 zincir çekiyorum yine burada ve ilk başladığımız kısma batalım bu şekilde ve kaydıralım burada. Daha sonra bir zincir çekip ipimizi buradan keselim. Daha sonra bu ipi arka tarafta gizleyelim arkadaşlar. Şimdi vakit kaybetmeyelim. Evet, zemin kısmımız oluştu. Şimdi krem ipimizle devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, krem ipimi aldım. Şimdi herhangi bir aradan batacağız. Bakın şöyle şuradan batalım.
Şu boşluklardan batalım. 2 tane zincir çekip geçiş yapmıştık. Battık ve buraya ipimizi sabitledik. Daha sonrasında 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekelim ve çevirelim arka tarafına. Evet, çevirdik. Şimdi bakın buradaki bir diğer boşluktan batıyoruz ve sık iğne ile kapatıyoruz. 1, 2, 3 zincir çekip çeviriyoruz. Tığımızın üzerine aldık ve buraya 1, 2, 3, pardon, evet 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, bir tane daha yapacağım. 11. 11 tane trabzan yaptım buraya. İkili trabzan. Şimdi tığımın üzerine alıyorum ve hemen dibindeki, bakın burada dibinde trabzanımız var. Bu trabzanın içinden batıyorum bu şekilde. Şöyle kenarından ve buraya 7 tane daha trabzan yapıyorum. Tekrar edelim burayı. Çok uzatmayalım arkadaşlar. Şöyle 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. Evet, 7 trabzan da buraya yapmış olduk. Şimdi bunu alıyorum arkadaşlar. Bakın sıradaki boşluktan şu iki modelin arasından yine şu iki zincir boşluğundan batarak buraya sık iğne ile kapattım. Şöyle göstereyim. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Çevirdim arka tarafına tekrardan ve burada bakın bir önceki boşluktan tekrardan batıyoruz ve sık iğne ile buraya kapatıyoruz. 1, 2, 3 zincir çekip çeviriyoruz. Tığımızın üzerine alıp bu hazırlamış olduğumuz 5 zincirden oluşan zemine batarak 1, 2, 6, 7, 8, 9, 10 ve 11. 11 tane ikili trabzanımı yaptım burada. Şöyle düzeltelim. Evet. Bakın bu şekilde 11 tane ikili trabzanımı yaptıktan sonra tığımın üzerine alıyorum ve hemen dibindeki trabzanın şöyle altından geçiyorum. Üstünden tığımı çıkarıyorum ve buraya 7 tane trabzan yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. Evet, oldukça kolay arkadaşlar bakın. 7 tane trabzanımı yaptıktan sonra hemen bu tarafa geçireyim arkadaşlar. Onu tekrar göstereyim. Bakın şu iki model arasındaki boşluktan, iki zincir boşluğundan batıyoruz ve kapatıyoruz burayı. Evet, bu şekilde modelimiz devam edecek. Şöyle göstereyim. Şimdi tekrardan 5 zincir çekip arkaya geçeceğiz. Bakın 5 zincir çektim, çevirdim ve hemen şuraya tekrardan batıyorum iki zincir boşluğuna, bir önceki yere, battığımız yere ve şöyle çıkardık. 3 zincir çekip çevirdik. Tığımızın üzerine alıp buraya tekrardan 11 tane trabzanımızı yapıp devam ediyoruz. Şimdi bu işlemi hepsine yaparak tekrarlayalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bakın bu şekilde tamamladık. Son kısma geldim. Bunu birlikte yapacağız. Çok güzel bir çiçek yaptık bakın arkadaşlar. Bu çiçeği bu şekilde yaparak patik süsü ya da örgülerde süsleme olarak kullanabilirsiniz. Biz bunu motif haline getireceğiz ama. Şimdi hemen bu son kısmı da yaptıktan sonra bakın hemen şöyle şu ilk batmış olduğumuz yere tekrardan batalım. Tığımızı buradan çıkaralım. Ve bu son kısımda kaydırma yapalım arkadaşlar. Bir zincir çekip ipimizi buradan keselim. Daha sonrasında bu ipi arka tarafa alarak arkada gizleyelim. Evet, burada gizleyeceğiz arkadaşlar ipimizi. Evet, bu şekilde tamamlandı. Ortasına da inci dikeceğiz bu arada. Şimdi kenar kısımlarını yapmaya başlayalım. Motif haline getirmeye başlayalım. Evet arkadaşlar, şimdi eflatun renkteki ipimizi aldık ve kenar kısımlarını yapmaya başlayacağız. Şöyle çevirdim. Bakın bir tane ilmek zincir çektim ve çevirdim. Şuradan bakın iki katlı olarak batacağız. Şöyle görüntümüz net mi? Evet. Şuradan şu ikisini alarak batıyorum bakın. Bu şekilde ve çekiyorum ipimi ve buraya sabitliyorum.
1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. 7 tane zincir çekiyorum ve bir sonraki kısma geliyorum. Bakın yine buraya iki katlı olarak batacağım. Görüntüm şöyle netleşsin. Evet, şöyle bakın ikisini birden alalım. Sağlam olsun diye şöyle aldık ve çıkardık, kapattık. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 zincir çektik. Bir sonrakine geçiş yapıyoruz. Yine iki katlı olarak battım. Bakın aldım şöyle ve kapattım. Evet, bu şekilde yuvalar oluşturuyoruz arkadaşlar. Bakın iki tane oluşturdum. 8 tane yuvamız oluşacak. Şöyle yapıp tamamlayalım. Evet arkadaşlar, bakın bu şekilde 8 tane zeminimiz oluştu. İlk başladığımız kısma batarak tamamladık. Evet, şimdi 1, 2, 3, 3 zincir çektim ve tığımın üzerine alarak buraya başlıyorum. 1, 2, 3. Bakın 3 tane 1, 2, 3, 3 tane ikili trabzan yaptım. 1, 2, 3 zincir çektim araya. Tığımın üzerine aldım ve aynı yere tekrardan batarak 1, 2, 3 tane daha trabzan yaptım. Tığımın üzerine alıyorum. Bir sonrakine geçiyorum. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. 6 tane trabzan yaptım buraya. Tığımın üzerine aldım. Bir sonraki yuvaya geçiyorum. 1, 2, 3 tane yaptım. Daha sonra 1, 2, 3 zincir çektim. Tığımın üzerine alıp aynı yere tekrardan batarak 3 tane daha yaptım. Burası köşe kısmı olduğu için araya 3 zincir çekerek 6 trabzan yapıyoruz. Evet, bakın iki köşemizi oluşturmuş olduk burada. Şimdi tekrardan tığımızın üzerine alalım ve bir sonrakinden batarak buraya 6 tane trabzan yapalım. Araya zincir çekmeden 2, 3, 4, 5 ve 6. Evet, bakın 6 tane trabzanımızı yaptık. Şimdi tığımın üzerine aldım ve buraya 3 trabzan, 3 zincir, 3 trabzan yapacağız. 2, 3. 1, 2, 3 zincir. Tığımın üzerine aldım. 1, 2 ve 3. Evet, diğer köşelerimizi de oluşturmuş olduk arkadaşlar. Bakın bu şekilde. Şöyle arka tarafından göstereyim. Şimdi aynı işlemi tekrar ederek devam edelim. Evet arkadaşlar, bakın bu şekilde tamamladım. Şimdi çeviriyorum ve burada şöyle bakın şu zincirin tepesinden batıyoruz ve kaydırma yaparak kapatıyoruz. Birleştiriyoruz burayı. 3 zincir çektim, tığımın üzerine aldım ve trabzan tepelerine batarak yine buraya 3 tane trabzanımızı yapalım. 1, 2 ve 3. 3 tane trabzanımızı yaptık. Şimdi tığımın üzerine alıyorum. Bakın bu orta kısma geldim. Buraya tekrardan 1, 2, 3 tane trabzan yapıp daha sonra 1, 2, 3 zincir çekip aynı yere tekrardan batarak 3 trabzan daha yapıyoruz. 2 ve 3 bu şekilde. Şimdi tığımın üzerine alıyorum ve 6 tane buradaki trabzanlarımı tekrarlıyorum. Pardon, 3 burada. 2, 3. Evet, bu şekilde ilerleyecek arkadaşlar. Bu köşeye gelince buradaki gibi tekrardan 3 zincir, 3'er trabzan yaparak devam edeceğiz. Şimdi hemen bu sırayı yapayım ve bir diğer sırayı da aynı şekilde yapıp tamamlayayım. Evet arkadaşlar, bakın bu şekilde 3. sıramı da başladım ve son 2 tane kenar kısım kalınca bıraktım arkadaşlar. Birleştirme yaparak devam edeceğim buradan sonra. Şimdi şöyle 3 tane dolgumu yaptım ve kamera arkasında yapmış olduğum bir diğer motifimi alıyorum. Bakın şu şekilde tığımı içinden geçiriyorum ve 1, 2, 3 zincir çekip yine aynı yere batarak diğer 3 trabzanımızı yapıyoruz. 2 ve 3 bu şekilde. Şimdi kaldığımız yerden devam ediyoruz. Trabzanlarımızı yapıyoruz. Şöyle trabzanlarımızı buraya kadar getirelim. Evet arkadaşlar, bakın bu şekilde bu kısma kadar geldim. Yine orta kısma 3 tane trabzanımı yaptım ve şöyle biraz ipimi uzatayım. Bu kenardan tığımı geçiriyorum ve ipimi şöyle içeri doğru alıyorum. 1, 2, 3 zincir çekip tekrardan tığımın üzerine alıp buradaki kenar kısmı, kenardaki 3 trabzanı yapıyorum. Bu şekilde ve daha sonra yine trabzanlarımızı yapıp tamamlıyoruz. Evet, şöyle göstereyim arkadaşlar. Birleştirme kısmımız da bu kadar kolaydı. Evet, şöyle şimdi ben burayı da tamamlayayım arkadaşlar. Motiflerimin şöyle birleştirmesini tamamlayayım. Daha sonra tekrardan geleceğim.
Evet arkadaşlar, benim motiflerim hazır. Bakın çok güzel bir model yaptık. Bu modelden çok güzel yatak örtüsü olur, battaniye olur arkadaşlar. Sadece şöyle çiçeğini yaparak örgü süslemelerinde de kullanabilirsiniz. Evet, böylece bir videonun daha sonuna gelmiş oldum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Yapacak olan arkadaşlara şimdiden kolaylıklar diliyorum. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Başka bir videoda tekrardan görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.